Bidonla suyu benzin diye üstüne döktü ha. Bu Birgül iyice kendini şaşırttı.
Ya baba ne diyorsun? Vallahi billahi psikopatın önünde gideniymiş. Anam tam zamanında kovalamış bunu konaktan. Yoksa başımıza büyük iş alacakmışız ha.
Oo, damat bey de nihayet teşrif ettiler. Gel bakalım oğlum.
Vallahi ben sabahtan beri buradayım baba ya. Ali abim iş verdi, onu yapıyordum. Ha sor bak.
Aferin oğlum, aferin.
Baba.
Efendim oğlum.
Şey diyeceğim ya. Şimdi o konak, işte şirket, tarlalar marlalar ne kadar mal mülk varsa sen hakkın rahmetine kavuştuğunda bize kalacak değil mi?
Çüş, öküz. Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Allah gecinden versin lan.
Evet tabii canım. Ben misalen soruyorum abi.
Tabii. Size kalacak da. Sen şimdi bunu niye sordun?
Şey diyorum baba ya. Şunu şimdiden bölüşsek mi? Hem miras vergisine eğim vermekten de kurtuluruz.
İsmet. Lan senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Evet. Kötü bir şey mi diyorum? Hakkımı istiyorum. Pembeyle konaktan ayrılacağız. Kendimize bir hayat kuracağız.
Nerede kuruyorsan kur hayatını. Gerizek misin lan sen?
Abi ne oluyor ya? Niye küfrediyorsun ki şimdi? Yani bana pay kalmayacak mı?
Oğlum ben daha ölmedim. Ölmeden malın mülkümü sen paylaştıracağım lan. Sen nasıl bir evlatsın lan? Sen nasıl bir evlatsın?
Baba.
Hayırsız!
Baba.
Baba!
Baba! Baba! Baba! Baba! Baba! Abi!
Baba!
Baba! Kolonya ver kolonya. Baba! Oğlum babam dök şunu. Babam, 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 babam. Baba.
Baba.
Ya durun. O kadar kolonya dökmeyin. Daha çok tıkayacak ya.
Bak tıkacak diyor ya. Abi şunu gözümün önünden al. Vallahi elimden bir kaza çıkacak ya.
Lan defol git şuradan.
Ya ne kızıyorsun ya? Kötü bir şey mi dedim? Siz de alırsınız hakkınızı.
Bak hala konuşuyor.
Defol git şuradan. Geberteceğim ha.
Terbiyesiz.
Babam. Baba. Babam. Hadi, hadi baba. Heh. Heh, kurban olurum.
Baba iyi misin? He? Ambulans çağıralım mı?
Yok oğlum yok. İyiyim. Bu çocuk bir gün benim sebebim olacak.
Allah gecinden versin baba ya. Allah korusun ya.
Baba ne biçim konuşuyorsun ya? Allah korusun. Baba doktor çağıralım istersen.
Yok oğlum yok. Toparlarım şimdi. Toparlarım.